Ayşe, Yusuf, Volkan, Dilşah, Sevgi, beş kişinin burada olmasını özellikle istedim. Evet, seni dinliyorum Ayşe.
Yılan hikayesini bilir misiniz? Pınar tam olarak o hikayedeki yılanın başı. Ellerin arkadayken sorguya çekmiş gibi bir pozisyonum var. Vücut yok.
Böyle yapayım istiyorsan.
Sen, sen kimsin ya?
Sen burada ya bizi suçlamaya mı geldin ya da hesap sormaya mı geldin?
Hesap sormadığımı söyledim
Gelemezsin de suçlayamazsın da.
Şu an vücut değil.
zaten.
Onun hani böyle bir sema takıntısı var ya.
Benim semafobim yok. Burada olay Farilköy'ün kavalcısı Ayşe, onu takip eden fareler.
Sen daha lep demeden ben sana leblebi nerede satılır gösteririm.
Sema'dan kaçabilmek için aklına ameliyat olduğu geldi. Ben sürekli Sema'ya yenilmek istemiyorum. O yüzden aslında sakatlığım aklıma geldi dedi.
Sema fırsatçı bir kadın. E iki tane oyun üst üste verince ne oldu? Gece uyuyamamış, kendi söyledi. Ama şimdi artık Ayşe için uykusuz geceler başlayacak. Bu durumda da ben de kendimi düşünüyorum, ayağımı düşünüyorum. Canımın istediği oyuna çıkıyorum, istemediğime de çıkmıyorum.
Survivor'da tüm sezonlar boyunca en zor oyunlar arasına giren bu güç çarpışmasını hangi takım kazanmayı başaracak? Çok zor bir oyun. Serenay düştü.
Tamam Ayşe.
Nadir rastladığımız anlardan birine şahitlik ediyoruz sevgili seyirciler. Adilan mı? Almeda mı?
Allah Allah.
Almeda iyi dayanıyor.
Allah Allah.
Adilan.
Hadi Almeda!
Almeda bir sürpriz yapar mı?
Ben Pınar gibi laf ebeliği yapmak istemiyorum.
Yapamazsın zaten.
Şu an son çırpınışlarında haklı çıkacak bir yer bulmadıkça böyle sürekli seçenek değiştirmede.
Biz hep şey diyorduk, birimiz hepimiz hepimiz birimiz için. Bu kişi de Ayşe'ymiş.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.